Kore'nin yeni bölümünden herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben idare ederim. Yani bundan önceki video aslında gece hayatı olacaktı. Gittim ama çok ses olduğu için, bir de halsiz olduğum için zaten ilk videoyu çektim. Ondan sonra oraya gittim. Halsizdim. Bir gin tonik içtim. Midem ağrımaya başladı. Ondan sonra geri döndüm. Onun için gece hayatı videosu biraz daha ertelenmiş oldu. O yorumunuzu yine şeye alacağım ama ileriki videolarda görüşeceğiz onunla ilgili. Kuzey Kore sınırıyla da ilgili. Bu bölümde sizlere Kuzey Kore'de, Güney Kore'de bir günde ne kadar para harcadığımla ilgili video yapmak istedim. Bakalım Güney Kore'de bir günde ne kadar para harcıyorum. Diğer önceden bir günde böyle on dolar harcıyordum, yedi dolar harcıyordum, altı dolar harcardım. Ama şimdi Güney Kore pahalı bir ülke olduğu için bu şartların da değiştiğini düşünüyorum. Öncelikle bu gece normal bir günden size gösteriyorum. Böyle bir otel tuttum bir günü. Fiyatların hepsini söyleyeceğim. Böyle bir otel tuttum önce kendime. Cumartesi kafası dinlemek için. Şöyle burası da duş kabin. Duşakabin. Böyle televizyon var. Akıllı televizyon, Netflix falan var. Klima Samsung. Bura penceresi. Böyle güzel. Şurada da bilgisayar var. Güney Kore'de bütün otellerde bilgisayar var. Burada da böyle eşyalar satıyorlar. İçinde işte diş fırçası falan filan var işte. Öncelikle bu oteli kırk beş bin won'a tuttum. Dolar olarak hemen alta yazacağım zaten fiyatlarını. Akıllı sistem, ışıklar mışıklar kapanıyor. Bakalım bugün Güney Kore'de sade bir cumartesi günü bakalım Güney Kore'de ne kadar para harcayacağım. Şu an saat on ikide check-out'um var. Saat on bir kırk. Arkadaşımla buluşmaya gideceğim. Kahvaltı falan yapacağız. Acaba kaç para harcayacağım? Diğer gezdiğim ülkelerde harcadığımın kaç katını harcayacağım? Şimdi duş aldım, saçlarımı taradım ve dışarı çıkıyorum. Check-out yapayım, dışarıda görüşürüz size. Çıktım. Evet arkadaşlar lafını kaldırıyorum artık. Arkadaşlar lafını kullanmıyorum. Burada her yer böyle otel görüyorsunuz. Benim kaldığım ise bu otel. Bu değil, bunun yanındaki otel. Çok renkli caddeydi de. Ama ben metroyu o yandan biliyormuşum. Onun için size gösteremeyeceğim. Buluşma saati de on iki. Onun için geç kalmayayım dedim. Hadi gelin. Buradaki sokakları keşfedelim. Arabaları görüyorsunuz. Hepsi zaten yüksek kasa. Zenginlik böyle bir şey be moruk. Şimdi metroya doğru hareket ediyorum. Size dediğim gibi bir günde Kore'de bakalım ne kadar para harcıyorum.
Çok harcamayız galiba ya. on beş yirmi dolar harcarız sanırım. Sanırsam. Galiba. Ama önce metroyu bulayım. Ondan sonra ben size döneceğim. Bekleyin. Evet, şimdi tekrar bağlandım. Metroya doğru gidiyorum. Bana diyorlar ki Güney Kore'yi göster. Güney Kore'nin etrafını göster. Ne var Güney Kore'de? Güney Kore normal bir yer arkadaşlar. Normal şehir. Hiçbir şey yok ki. Böyle binalar var. Gezilecek yer desen sıfır. Yaşanacak. Ay, Tayland'daki seven eleven burada da var arkadaşlar. Buralar renkli caddeler. Benim otelim de oysa ki oradaydı. Bakın böyle normal cadde. Herkes işe gidiyor. İşten eve gidiyorlar. Karşıda Starbucks varmış. Böyle bir yer yani Güney Kore. Öyle bir şey yok. İnsanlar işkolik, işe gidiyor. İşten evlerine. Cuma cumartesileri pazarları chicken yiyorlar. Kızarmış tavuk. Tabi domuz da yiyorlar da. Genelde chicken. Yo, domuz yiyorlar genelde. Yani <laughs> domuzsuz yemek bulmak çok zor. Ama işte seçeceksin. Hafta sonları böyle soju içiyorlar. Kafalarını buluyorlar. Gençler ise parti, okul. Okullar da açıldı bu arada. Kapalıydı, daha yeni açıldı. Ara tatilden daha yeni çıktılar. Bakın yemek böyle. Güney Kore böyle bir yer yani. İşten eve, evden işe, hafta sonları soju. Zaten Asya'daki insanların kuralı o değil midir zaten? Sürekli alkol içme. Onların mutluluğu alkol içme her gün. O ne? Bir numara nerede? Metro orası diyor. Arkadaşlar, insanlar ise böyle sakin. Etrafı göstermeyeceğim. Aa, pasta varmış. Geçen hafta pasta yedik. Osman Bey'in doğum günüydü. Ticket diyor. İnsanları görüyorsunuz. Sakin böyle bir yer işte. Ay, her şey çok ucuz. Bas, bakın. Bir dolara satıyorlar her şeyi. Aslında hiç pahalı değilmiş. Bir dolarda metroya bastım. Size de cebimden bütün paraları sayacağım, bugün çıkan paraları. Bir dolarda metroya bastık. Yani bin beş yüz won. kırk beş bin de otele verdik. Şu anlık böyle gidiyoruz. Bakalım günün sonunda ne kadar para çıkacak. Şimdi metroyu bekliyorum. Sadece bir durak gideceğim. Sindorim'e gidiyorum. Yemek yiyeceğiz Furki ile. Önce Furki ile buluşacağız. Ondan sonra ne yapacağız? PlayStation oynamaya gideceğiz. Cumartesi sadece eğlenmek için kullanıyorum. Aslında bugün pazar. Pazar günü pardon. Ay, hep cumartesi dedim ben size. Pazar günleri eğlence günüm benim. Dinlenme günüm. Diğer günler işte koşuşturmaca. Şimdi metroya binip bineceğiz. Onu bekliyoruz. Sizi fazla sıkmak istemiyorum bu videoda. Sadece cebimden çıkan paraları arada bir iki de sohbet ederiz. O kadar yani. Genelde de öyle olması lazım. Kameraya alıştım bu arada. Hala bak normal sohbet edebiliyorum. Furkan'la on ikide buluşacağız. Saat on bir elli. Zaten bir durak gideceğim. Onun için çok yakın.
Bekliyoruz bakalım. Furkan da Suwon'dan geliyor. otuz kilometre, elli kilometre uzakta yaşıyor benden de. Normalde ben Incheon'da yaşıyorum. O Suwon'da yaşıyor. Aramız elli kilometre. Pazar günleri böyle buluşuyoruz her pazar. PlayStation oynuyoruz. Ya da kulübe bara gidiyoruz. Öyle geçiyor pazar günümüzde. Osman Bey de var. Onu da ileriki videolarda göreceksiniz zaten. Normalde benim ilk videom hanbok kıyafetleri giydik. <laughs> Onlarla bir tur attık. Yani bir tapınağı ziyaret ettik. Ama o videoyu çok kaliteli çekmiş kameram. dört K yüz yirmi F P S çektiğim için o videoyu yükleyemiyorum. Onun için onu daha sonraya bırakıyorum. Onu yüklemem için ise bir bilgisayar almam lazım. Bu arada Apple'dan bilgisayar alacağız bir tane. Fiyatı iki bin beş, iki buçuk milyon üç milyon arası. Bakalım onu da alacağız. Bekliyoruz. Ama önceki planlarım daha iyi gezebilmem için Kore'de bir süre yaşayacağım. Bunu da bilin yani. Ama ne kadar olur bilmiyorum. Ama bütün Asya turunu bitireceğiz yani. Önümüzdeki ay yani Nisan, Nisan ayında veya Mayıs ayında bir tane ülke görmeye gideceğim. Sonra üç tane ülke görmeye gideceğim. Öyle yavaş yavaş turla da bütün gitmediğim Asya turlarını bitireceğim, Asya ülkelerini. Siz merak etmeyin. Şimdi gelin metroya binelim. Furki ile buluşalım. Şimdi yemeğe geldik. Karşımda Furkan var. Ne yapıyorsun Furki? <laughs>
Merhaba arkadaşlar. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim, yemek yiyoruz. Bugün benimki videom bugün yani bir günde kaç para harcayacağım Kore'de. Şimdi seninle birlikte yemeğe geldik. Oteli gösterdim, metroyu gösterdim. Şimdi birlikte yemek yiyoruz. İki...
Sonra nereye gideceğiz?
Sonra tabii ki de nereye gideceğiz?
PlayStation.
Ondan sonra
Türk yemeğine gideceğiz. Şey, ne yiyecektik? Tantuni.
bizi iki kere, üç kere Türk yemeğine götürdü. Nasıldı?
Berbat.
Ben sana diyorum, diyorum arkadaşım Türkler yapamıyor. Bunu bir kere sok kafana. Arkadaşlar buna da on yedi bin won ödedik. İki tane menü aldık. Bu büyük boy patates aldı Furki. Kolamız, patatesimiz, hamburgerimiz.
Bu arada Kore'ye gelecekseniz Burger King, McDonald's değil, Mamtaç'a gelin, daha güzel bence.
Kesinlikle, çünkü içinde kaşar mı var lan?
Kanka cheddar peynir, tavuk, marul ama bu tavuk şey, kaliteli tavuk, o McDonald's'ın saçma saçma tavuklarına benzemiyor. El yapımı yani. Zaten Mamtaç da ne demek? Anne dokunuşu.
Anneyle. Anneyle. <laughs> Anne de konuş.
Anne dokunuşu.
Afiyet olsun.
Ben yiyorum artık, kusura bakmayın.
Evet.
Oruç tutun. Kore'de biz tutamıyoruz. Siz oruç tutun, iftarınızı yapın. Allah kabul etsin. Amin.
Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Gerçekten Mamtaç'ı bana Furkan söyledi. Gerçekten çok lezzetli. Burada yemek yiyeceğiz. Sonra PlayStation'a gideceğiz. Orada da iki üç saat. Bu sefer Furkan seni yeneceğim.
Galiba yedi sekiz kere gittik PlayStation'a, hep yenildi arkadaşlar. Hep beşe iki, beşe bir, beşe üç yenildi. İnşallah bugün yenersin. Sen de o şansını kırmış olursun.
Akşama
Bu arada az önce karar verdik. Doğum gününde Filipinlere gidiyoruz.
Furkan'ın doğum gününde. <laughs>
Orada partileyeceğiz.
İlla tut. Filipinleri söyledik ama Borcu Adayı istiyor. <laughs>
Çünkü Filipinlerin en güzel adası Boracay. Bak tüm gezginler Boracay'a gidiyor kanka vallahi. En güzel orası.
Araştıracağız, bakacağız. Bu tekrar düşüneceğiz. Tabii gideceğiz, yüzde yüz gideceğiz de.
Haso'nun doğum gününde de Japonya.
Yani Japonya'ya.
Maldivlere gidelim.
Tamam Maldivlere.
Maldivler daha güzel kanka. Turkuaz denizde yüzeriz böyle bak.
on yedi Temmuz. Ben fazla yüzmeyi bilmiyorum.
Kıyıda oynarız, sıkıntı yok kanka. Takılırız biz. Hiç problem yok. Millet sevgilisiyle Maldivlere gider, ben Haso'yla gidiyorum işte. Böyle delikanlıyız.
Ya düşünün, yılbaşında da beni kurtardı. Onun videosu yoktu ama. <laughs>
Onu açıklamıyorum.
Neyse şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra PlayStation'a gideceğiz. PlayStation'da da görüşeceğiz zaten. Afiyet olsun Furkan'cığım.
Teşekkür ederim sana da canım.
<laughs> Eyvallah. Evet şimdi PlayStation'a geldik. Hadi Furkan aç kapıyı artık.
Hazır mısın?
Hazırım. Aga bu arada hayatımda gördüğüm en iyi PlayStation kafe.
Abart abart sen de.
Vallahi lan. <laughs> Şuraya bakar mısınız posterlere?
Sen Vietnam'da falan gittiğin için dandik yerlere burası sana iyi geliyor.
Kanka T R'de de yoktu. Bakın.
Bu arada Kore'nin internet kafelerine gittik ya, çok büyük ve çok geniş harbiden. İnternet kafeleri çok iyi.
Ben Kore'de çok sevdim bakın.
Bu da tuvaletin anahtarı ama Nes küfür etmiyor bak.
Normalde herkes buradan yapıyor kartla ödemek isteyenler tıklayıp. Şuna basıyorlar, start yapıyorlar, buna basıyorlar, kapatıyorlar. Ama biz cash ödediğimiz için kadına söylüyoruz, kadın bize masa veriyor. Kanka şu masayı alalım yine. Manchester City bayraklı.
Bu mu?
Evet bunu alalım.
En son burada beşe iki yenilmiştim.
Hadi gel. <laughs> Hadi ablayı çağır. Amerika bayrağı. Türk takımları yok, hepsi Avrupa takımları. Ama güzel ya. Bir de Korelilerin oynadığı oyunlara bak. Vallahi dayak yeriz. <laughs>
Kanka sen seslensene ya sana zahmet.
Genç kız var zaten içeride. Excuse me. I want a table. Here. Here. Abla kola içiyor mu?
Şimdi değil.
Tamam. Zaten ilk maçtan sonra sigarasını içmeye gidecek o zaman. Şimdi ben bir üstümü değiştireyim. Ondan sonra maça başlayacağız.
Bu arada arkadaşlar bunlar var ya, burada çok salak salak oyunlar oynuyorlar. Bunları bizim Türkiye'de oynasalar döverler bizim esnafı. Öyle bir oyun oynuyorlar ki yok sinek patlatmaca, sinek öldürmece, fare kovalamaca. Çok garip. Bak bunlar da sevgililer oynuyor bu oyunu. Kore'de çok meşhur. Saçma sapan görevler var. İki tane.
Furkan bunun için biraz zerzer işte. Sevmiyor. <laughs>
Kanka bizim Türkiye'de oynasa bizim Türkiye'de önce PlayStation, SmackDown, ne bileyim öyle bir şey, araba yarışı, Call of Duty.
Araba yarışı, Call of Duty. <laughs>
Bunlar şeker patlatmaca, sinek öldürmece.
Ama onlar kıyamıyor. <laughs> Savaş çıksa bunları tükürüğüyle öldürürler. <laughs> Ay. Neyse arkadaşlar biz maça başlıyoruz.
Bu arada iddia yenilen hesabı öder. Ondan sonra da tantuni yemeye gideceğiz. İki tane tantuni. Yaklaşık o da
Toplam kaç para mal oluyor?
kanka kişi başı tantuni on beş dolar tutacak. Bu da on beş dolara yakın. on iki on üç dolar tutacak. Yani sana otuz dolar
Artı kola, <laughs> su, o da üç dolar.
artı kola, su otuz üç. Düz hesap otuz beş dolara bugün eksi bakiye yazılacak sana.
Evet, biz her pazar böyle buluşuyoruz, P E S oynuyoruz.
Her pazarda yeniliyor.
<laughs> Kendine gel. Neyse hadi ayarlayalım. Evet arkadaşlar biz maç oynamaya başlıyoruz. Şu kıyafetlerimizi koyuyoruz. Bu arada burada da böyle oturma yerleri var. Buraya kıyafetlerimizi koyuyoruz.
Vallahi ben astım arkaya.
Tamam, o zaman biz başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar maçı görüyorsunuz. Ben bu Real Madrid, bu şey var ya, bu bu var ya bu. Bak ya, Allah'ınıza ya, şuna bir bakın ya.
Bak.
Kalecimi göstermiyor ki. Kalecim görünse zaten kafayı yersiniz.
Bak kaleciyi çıkartmıştı. <laughs> Ben şuta basacağım, ortaya bastım. Kaleci böyle yürü-, yürüyor. <laughs> Bu arada
Bakın arkadaşlar. dokuz on bir. Kaç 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 başladık biz maça?
bu arada altı iki sen yeniyordun.
iki sıfır sen yeniyordun.
He.
Ben çevirdim. altı iki oldu. Sonra bu çevirdi. altı altı, yedi yedi oldu işte. Yo, yedi altı öne geçti. Benim oyuncular çok yavaşlamış. Çok gücü bitti. Onun için altı tane gol atmış Rodrigo. Rezil herif. Hiç sevmezsin bir de git.
Harbi hiç sevmem Rodrigo'yu.
on bire dokuz yendik. Diğer maçı ise ben Real Madrid'i aldım. Bu Atletico Madrid'i aldı. altı sıfır devam ediyordu maç. Yeniyordu beni. Oyundan çıktım, ne yapayım?
<laughs> altı sıfır.
Yoksa on sıfır falan biterdi. Ya da on beş sıfırı görürdüm herhalde. Daha ellinci dakikaydı. Ama aslında adalet bu değil de yapacak bir şey yok.
Bu arada iki sıfır. Kaldı son üç maç.
Seninki Somali, benimki Son Ronaldo.
<laughs> Somali.
<laughs> Neyse devam ediyoruz. İnşallah çevireceğim. Şu an iki sıfır seri. Evet arkadaşlar, son bilgiyi vermek gerekirse Furkan'la aramızdaki skor farkı dört sıfır beni yeniyordu şeydi. Genel skorda dört iki oldu şu an.
Aa.
Sigara içmeye gitti. Biz devam ediyoruz. Burada bir iki won'a Pepsi'ler satılıyor. Kafede Pepsi içmek fiyatı ne kadar biliyor musunuz? iki won, o da bir nokta otuz sent falan. Şuraya bak. Real Madrid, Barcelona, Maradona, PlayStation beş. Keyfim yerinde, mutluyum, PlayStation oynuyorum. Çünkü sevdiğim işi yapıyorum.
Çıkışta yemek yiyeceğiz bu arada. O zaman da görüşürüz. Tantuni yiyeceğiz. Şimdi biz P E S'i öderken ben size yine fiyatını göstereceğim. Ondan sonra devam ki.
Haso yine üzgün. Haso galiba sekiz mi oldu on mu oldu yeniliyor.
sekiz oldu.
Daha hiç beni yenemedi.
Ama bugün çok iyiydik.
Bugün var ya, bu maç çok çekişmeliydi. beş üç bitti.
Son beş maçtır.
beşe üç yendim. Şimdi hesabı ödeyecek. Öde kardeşim.
Çok para ödeyeceğiz kanka. otuz bin ödüyor.
<laughs>
Kamsahamnida.
otuz mu ödedi?
Kanka size keş kalmadı.
otuz bin won ne demek? Bu arada otuz bin won kaç yapıyor? Yaklaşık yirmi üç yirmi dört dolar yapıyor galiba. Oğlum ne diyorsun?
Aga param kalmadı. Hadi bankaya gidelim para çekek.
<laughs> otuz gitti, yenildin yine.
Vallahi tantuni yemeye gidiyoruz. otuz bin de orada girer artık. Arkadaşlar otuz bin de şeye ödedik artık. Onu da yazalım. Aga ne ödedik ha? Ne ödedik ha?
<laughs> Geçmiş olsun.
otuz bin de şeye ödedik.
<laughs> Ama sen boş ver, seni güzel yendim değil mi?
Ama güzeldi ya. Ben eğlenceli ya. Benim için P E S'te para fazla önemli değil ya.
Hı?
Çünkü ben eğleniyorum bu oyunda.
Ben de yenemedim ama son maçta kaçtı? yedi altı iken mi ne çevirebilirsin zannettin değil mi? Ya dört dört olsaydı?
Ay öyle bir umudum vardı da şimdi kaybettik hepsini. Kanka para çekmeye gidelim A T M'ye.
<laughs> Yazık, yine otuz girdi. <laughs>
Kanka yapacak bir şey yok. Ama eğlenceliydi bak, son dört maç çok iyiydi bak. Sen beni dört sıfır seride öne geçtin ama ben dört üçe getirdim.
Bu arada harbiden dört sıfır yapmıştım dedim yarım saatte bitiririm, kebap yemeye gideriz. Ulan bir buçuk saattir <laughs> uğraşıyorum. dört bir, dört iki, dört üç oldu. Galiba dedim dört dört olacak, oradan da döner. Galiba dedim kazanır. Ama yine başaramadın Haso.
Neyse bir dahaki haftaya pazar arkadaşlar bende. Instagram'a paylaşacağım, merak etmeyin.
Bir şey söyleyeyim mi Haso, sen beni artık yenemezsin. Bu arada sekizinci kez mi oynuyoruz artık? Kaç oldu hatırlamıyor. Para çek, para yok mu burada?
Kanka burada A T M yok.
Hala yenemedi Haso beni.
Yeneceğiz. Neyse gideceğimiz yerden para çekeceğim ama metro ile gitmemiz lazım çünkü cash param yok benim.
Tamam hadi metro ile gidelim.
Neyse. Arkadaşlar otuz binde buraya yazdık. Hala serimiz devam ediyor, bugün ne kadar harcayacağım. Şimdi ise yemek yemeye gidiyoruz. Bakalım orada ne kadar ödeyeceğiz. Ben hiç bilmiyorum. Tantuniciye hiç gitmedim. Yine bir Türk restoranına gidiyoruz. Pişman olursam bir daha bunu Türk restoranının kapısının önünden geçirmeyeceğim. Çünkü ben gitmiyorum, o gidiyor sürekli.
Ya ben ne yapayım? Kore'deki restoranlar çok kötü çıktı.
Kanka.
Normalde Tayland'da çok güzel Türk restoranları var.
Ama orası Tayland.
İşte Kore'de o kadar Türk yaşıyor.
<laughs> Beceremiyorlar. <laughs>
Gerçekten beceremiyorlar.
Heh, en sonunda kabullenmeye başladı. Bayılıyor çünkü. Neyse. Bak.
Aa, geçen hafta sınırsız ete gittim. Zehirlendim işte. Bir hafta yattım evde.
Bak neler geliyor Kore'de başına.
O yüzden o yüzden Türk restoranı.
Daha ne? <laughs> Allah.
Yalnız bu arada PlayStation'da da yirmi yirmi beş dolar ödedik ama yani dört buçuk saat oynadık arkadaşlar. Türkiye'de daha pahalı.
Aslında çok ucuz. Katılıyorum. Eğlenceli yani. Ne kadar lan?
Ne?
dört dolar herhalde saati.
Bilmiyorum da. Ama yani ben Türkiye'de de oynadım yakın zamanda, orada çok pahalı. En ucuz Balkanlar'da.
Yo.
Saati, saati bir iki euro.
Vietnam'da da bir dolardı.
Ha, Vietnam'da da ucuz.
Asya'da aslında PlayStation. Tayland'da ne kadar?
Tayland'da şöyle para, PlayStation'a para ödemiyoruz.
Neden?
Orada dört yüz T L falan para ödüyoruz. dört yüz T L'lik yeme içme hakkımız oluyor. Zaten Tayland'da PlayStation yok. Ot kafelerinde var. Ot kafelerine gidip orada işte patates, börek bir şeyler yiyip öyle oynayabiliyoruz.
Ot dediği ıspanak yani.
Ispanak, brokoli.
<laughs> Brokoli, evet. Brokoli kafeleri. Şimdi metroya binip, metroya da bu arada bin beş yüz ödeyeceğiz.
Hava çok soğuk.
Sabahki serimiz devam ediyor. Eve gidene kadar dört kere falan beş altı kere metroya bineceğim. Onları da çekeceğim. Çekeceğim değilsem parasını yazacağım. Yani bir günlük harcamamın toplamını size söyleyeceğim. Şimdi yemeğe gidiyoruz Furki.
Ya istersek gel yeş-, yeşil yanına. Vallahi istersek Kore'de ucuz da yaşayabilirsin. Daha fazla para da harcayabilirsin ama bence genel olarak Kore pahalı.
Pahalı mı gerçekten?
Bence pahalı ya. Mesela ben Tayvan'da da yaşadım ya beş altı ay.
Hı hı.
Tayvan'da pahalı bir ülke ama kazandığım paraya göre alım gücü daha iyi. Burada kazandığım paraya göre yine her şey çok pahalı.
Ben Kore'den sıkıldım kanka. Ben Japonya'yı istiyorum.
Ya kanka Kore hayatım, yani hayatımda çıkartmak istediğim ülkelerden biri oldu. Ben ne güzel Tayland'a gidip tatile gidecektim.
Gerçekten.
Kore'ye geldim yanınıza, kaldım burada.
Ama son dakikada ben seni çevirdim ya.
Bu arada harbiden tam bileti alacaktım geri. Tayvan'a dönüyordum. Mesaj geldi Haso'dan. Dedi işte bir işimiz vardı, oldu. Yani on dakika sonra mesaj atsaydı ben Tayvan'a biletimi satın almıştım.
<laughs> Aga be. Adamı sınırdan almış.
İyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum ama birlikteyiz sonuç olarak.
<laughs> Aynen öyle.
O yüzden güzel.
Neyse. Size tantuniyi de göstereceğim. Bakalım. Siz ne yorum yapacaksınız tantuniye? Şimdi gidelim tantuniye yemeğe gidelim yani. Şu an video çok uzun oluyor aslında. Furkan'ın da Instagram'ını bırakacağım alt tarafa. Takip edebilirsiniz.
Takip etmeyin, hiçbir şey yok. <laughs>
Takip edebilirsiniz. O da dünyayı geziyor ama fazla aktif kullanmıyor sosyal medyayı. Çünkü neden? Anı yaşıyor.
Ya sosyal medyayı aslında yapmak istiyordum, sonra yapmadım. Yapmayınca da üç yıl oldu dünyaya gezeli. Dedim yapmayınca da yapmamaya karar verdim tekrardan. <laughs> Yani yapmıyorum ama çok story paylaşıyorum Instagram'da.
Evet.
Yani storylerimi takip edebilirsiniz.
Ay kız çok güzelmiş Hasan.
Evet ya, ben de çok beğendim.
Allah sahibine ulaştırsın.
Yüzü çok tatlı geldi. Ay. Neyse sigaranı işte gidelim.
Bu arada bence Asyalıların gezdiğim Asya'da gezdiğimiz ülkelere göre Koreliler uzun boylu ya.
Uzun boylu mu?
Evet tabii. Diğer ülke, Asya ülkelerine göre.
Allah Allah, burası Taylandlardan uzun mu ya?
Taylandlılar kısa ki.
Yani, yani <laughs> ben bu arada hep uzunlarına denk geldim. Gerçi kısalarına da denk geldim.
Tayland kısa kanka, çok uzun değil.
Bunların yüzleri çok tatlı ya. Neyse tantuni'de görüşürüz artık.
Başla başla başla.
Nasıl?
Var ya, ikinciyi kesiyor biliyorsun. Manyak güzel. Kore'de Türk restoranına gitmeyin ama buraya gelin. On numara burası.
Vallahi muhteşem tadı var. Şu an ikincileri yiyoruz. Tanesi yedi dolar. Toplam kaç para ödüyoruz lan buraya? dört, yedi, sekiz, otuz dolar.
Bilmiyorum kanka, sen yenildin ya, o yüzden hesabı hiç bakmadım.
Ama dediğim gibi yine otuz dolarlık olacağım dedim. otuz dolarlık oldum.
Çok güzel ama.
Limon da sık. Bak limonlu daha güzel. Lan bir dene.
Mi denedim az önce, sevmedim.
Ay. Ağzının tadı yok ya.
On numara.
Gerçekten on numara, bol bol. Dediğim gibi tanesi ekmeğin yedi dolar. Buradan da otuz dolar yazın listeye. Bugün herhalde en çok para harcadığım günlerden biri. Gerçi geçen hafta da ben çok para harcadım. Geçen hafta biz PlayStation'a gittik mi?
Sen başka bir yere gitmişsin, söylemeyeyim şimdi.
Doğum günü kutlamaya gittik lan. Kes. <laughs> Evet, doğum günü kutlamaya gitmedik mi?
Doğum gününden önce nereye gittin?
Kızla buluştum.
Hmm.
Ben söylerim takipçilerin sonuçta. Geçen hafta kızla buluştum. Ondan sonra Osman Bey'in doğum gününü kutladık. Bu hafta da geldik. Ne?
Pasta aldık onu.
Pasta aldık işte. Onları koyamıyorum çünkü çekmedim. Kameram yanımdaydı da. Yorgundum, çok yorgundum yine. Neyse biz bunları yiyelim. Sonra eve doğru geçeceğim. Gerçekten yine çok yorgunum.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Kesene bereket.
Afiyet olsun. Neyse haftaya yeneceğiz bunu. Merak etmeyin. Haftaya bende.
Bu arada bir tane de doymazlar küçük. İki tane ideal.
Evet. Lavaş, et. Et tantuni yiyoruz. Tavuk yokmuş. Ama gerçekten çok lezzetli. Neyse biz yemeğimizi yiyelim. Sonra eve doğru geçeceğim. Çok yorgunum zaten. Ondan sonra videoyu kapatırız zaten. Hadi afiyet olsun bize. Evet, son paramızı da sizin karşınızda harcadım. Şimdi ben bir günde ne kadar harcamış oldum biliyor musunuz? Daha yeni eve geldim, çok yorgunum. Saat sekiz buçuk galiba. Bilmiyorum. Saate bakıyorum.
sekiz. Şimdi ben bugün kırk beş bin otele verdim. kırk beş bin yemeğe verdim. Furkan'la şey yaptık. otuz bin PlayStation'a verdim. on yedi bin, dur şunların sıralamasını sayayım. Önce kırk beş bin otele verdim. dokuz bin yol parası harcadım. Sonra Mantaş'ta yemek yedik on yedi bin. Sonra tantuni yedik kırk beş bin. Ve ondan önce otuz bin PlayStation'a verdim. kırk beş bin yemeği verdim. kırk beş, kırk beş, otuz, on yedi ve dokuz. Toplam yüz kırk altı bin won yapıyor. O da tamamen yüz dolar harcamışım. Bu da benim gezginlik hayatımda tek günde harcadığım en yüksek para. Bunu da sizinle göstermek istedim. Ama Kore'de en çok çok harcamışım. Yani Kore'de bir günümde yüz dolar harcamış bulunmaktayım. Size bunu anlatmak istedim. Yani Kore'de bir günde ne kadar para harcıyorum. Ya tabii bu her gün olmuyor ama sadece pazar günleri. Yani pazar günleri böyle bir aktivitem oluyor. Size bunu göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kore'nin yeni bölümleri devam edecek. Durmak yok artık. Burası da benim güzel mahallem. Durmak yok artık. Yani dünkü bu video pazartesi gelecek. Pazar pazartesi oluyor çünkü dünkü videomu da yükleyemedim internet dolayısıyla. on iki saat boyunca internet şeyim yüklenmedi yani. Maalesef. Neyse. Bir sonraki Kore videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.